Dayıcım bir dinle. Bak bak bir şey söyleyeceğim.
Uzatacağım.
Az önce söyledim bak. Sen benden yaşça büyüksün.
He.
Bak sana bir şey söyleyeyim. Mevzu var ya, insanlar şunu çözemiyor. Hani mesela ben mesela muhalefet biriyim. Muhalif biriyim. Ben demiyorum ki hani muhalefet geldiği zaman ülke uçacak, çok iyi olacak. Mevzu o değil.
Ya.
Mevzu kardeşim. Hani bir şeyler gördüğünüz zaman deyin ki ya şu da yanlış olmuş ya. Ya şunu da yanlış yaptılar. Bak gençler işsiz. Ekonomik sıkıntı. Ya eleştirin dayıcım, gözünüzü seveyim.
Hastalığı görüyor musun? Hastalığı görüyor musun? Hastalığı görüyor musun?
Ama
Can mı lazım, para mı lazım? Can mı lazım, para mı lazım?
nasıl canlanır? İkisi de lazım.
İkisi lazımsa
Abi bir soru sorabilir miyim?
İkisi de lazım tabii.
Hastalık dün gece mi çıktı?
kırmızıya çık, kırmızıya çıktı.
Dayıcım.
Hastalık dün gece mi çıktı?
Ne?
Çıkalı.
Yok.
Bir yıldır var değil mi?
Ama kırmızı çıkıyor bak hepsi daha. Hepsi kırmızıya çıkıyor.
Şimdi bir gecede değer kaybetti paramız. Bunu konuşuyoruz şu anda biz.
Ha sen oralı mıydın? İyi, sen de oralısın.
Ya gel genelde alamıyorduk bundan on sene evvel.
Sen iyi.
Git hadi git.
Peki alalım.
on sene evvel de o vardı.
Seninle konuşamadık hocam. Yani alalım görüşlerini.
Ya işte demek istediğim o yani. Mevzu, ben şimdi mesela otuz altı yaşındayım. Yani biraz da objektif düşünüyorum. Hani demiyorum ki muhalefet geldiği zaman çok iyi olacak. Yok işte ülkeyi uçuracaklar falan filan. Yani o kafada değilim. Ama kardeşim yani hepimiz bu ülkede yaşıyoruz. Yani insanlar biraz sorgulasın ya. Hani mesela bir örnek söylüyorum. Adam canı sıkıldıkça Merkez Bankası Başkanı'nı alıyor. Aldığı kişiler de zaten kendi adamları. Hani biri yani bir tane AK Parti'ye oy veren biri desin ki ya kardeşim yani reis bunu da yanlış yaptın. Hani sürekli böyle adam değiştirmez. Hani biraz eleştirsin yani mevzu. Yoksa ben muhalefet geldiği zaman hani ülkeyi uçuracak, yok güllük gülistanlık olacağız. O, o kafada değilim yani. Sadece insanlar sorgulasın yani kardeşim ya. E, sorgulasın abi ya.
Sorgulamıyoruz biz diyorsunuz. Neden sorgulamıyoruz?
Abi neden sorgulamıyor? Çünkü herkes fanatik. Anladın mı? Şimdi bugün mesela Twitter'da bakıyorum. İnsanlar dolar yükseldi bir anda. Herkes eleştiriyor. Çünkü niye? Olan gariban olacak?
Yanındayız ya.
Öbür tarafta adamlar diyor ki biz yanındayız diyor. Dış güçleri yedirmeyiz. Abi dış güçler kim ya? Ya dış güçler dediğin işte buradaki gençler. Yani işte insanlar hep böyle at gözlüğüyle bakıyor maalesef.
Dış güçler bu dolar yükseldiğinde dolar doların göstergesini televizyon kanallarından kaldıranlar bence.
Ya bak şimdi bir de şu komik kardeşim, mevzu ne biliyor musun?
Bizim başka düşmana gerek yok.
Şimdi Naci Ağbal kendi adamı. Yani AK Parti'de yetişmiş bir adam. Sen o adamı getiriyorsun Merkez Bankası'nın başkan, başkanı olarak. Ondan sonra adamı görevden alıyorsun. Diyorsun ki dış güçler. E kardeşim bu adam senin iki bin iki kurulduğundan beri senin partinin içinde. Yani senin sağ kolun. Naci Ağbal. Bakanlık yapmış bir adam. Sen bu adamı göreve getiriyorsun. Ondan sonra adam yanlış işler yaptığı zaman dış güçler. Ya insanlar abi bir kere şu algıdan kurtulacak ya. Yani şu algıyı bir bırakmaları lazım. Yani en ufak bir sorun olduğu zaman e dış güçler. E kardeşim yirmi yıldır bu adam bu ülkeyi yönetiyor. Affedersin şu şuradaki okul okul var ya şurada. O okulun hademesini bile Tayyip Erdoğan atıyor yani. O kadar yirmi yıldır bu ülkeye hakim bir adam. E lafa gelince dış güçler. Ya bu biraz şey ya. Yani bana göre çok saçma bir şey. Rica ederim kardeşim.
Sağ olun. Kardeşim sen konuşmak istiyordun. Alalım senin görüşlerini.
Abi ben yorumumu yapabilir miyim? Abi ben e, şöyle söyleyeyim.
Tabii.
Ben on altı yaşındayım abi. iki bin beş doğumluyum.
Abi şöyle diyeyim, e, ben yani siyasetle benim ben abi mesela ben öğrenciyim İslam değil mi abi? Benim abi mesela abi biz yani şöyle diyeyim, ülkece herkes abi susturuluyor abi. Benim görüşüm bu. Abi ben şöyle söyleyeyim, herkes susturuluyor abi. Kimse kendi ka- kafasına göre konuşamıyor. Abi ben şöyle konuşayım. Yani hiç kimseden de korkum yok evvelallah. Abi ülke yönetilemiyor abi. Ülke yönetilemiyor abi. Bak doları görüyorsun abi, sekiz lira oldu dolar. Euro'yu görüyorsun abi. Yani abi garibanlık çok abi. Gerçekten garibanlık çok. Yani insanın derdiyle dert olunmuyor abi. Abi insanlar derdi çözülmüyor. Yani abi bak ben parti tutmuyorum. Ama abi ben benim şu an okumam lazım. Ben okuyorum abi. Benim okumam lazım ama beni abi zorla siyasetle uğraştırıyorlar mesela.
Yani bu yaşta sen siyaset konuşabiliyorsun ya, ben şaşırdım.
Evet abi mesela ben şu anda konuşabiliyorum. Abi çünkü garibanlık. Abi her bokta çok kötüyüz. Gerçekten abi eğitimde olsun, adalette olsun çok kötüyüz abi. Abi burada adalet olan bir şey var mı abi? Siz konuşun. Abi adaletle gerçekten abi bak şunu söyleyeyim. Ada, şu ülkede adalet var mı abi? Abi kadınlarımız, çocuklarımız abi öldürülüyor ya. Abi gerçekten öldürülüyor.
He?
Abi abi adalet yok abi, adalet var mı?
Adalet yok mu diyorsun? Adalet olmasa sen şimdi burada güzel güzel konuşamazsın. Bu bir. İkincisi, yaşın kaç?
Abi abi bak
on altı yaşındasın değil mi?
Abi konuşamayacaksa da yani
abi bir dakika, ben saygımı şey yapmıyorum.
Yok yok hayır, onun için demiyorum. Şimdi bir saniye.
Susturulu diye, susturuluyor diyor.
Şimdi hayır, bir saniye bir şey söyleyeceğim. Sen baban kaç yaşında?
Benim babam öldü abi.
Ha, Allah rahmet eylesin. Onun yaşındaki herkese söylüyorum. Maaşını alıyor musun abi?
Alamıyoruz. Tam, tam, tam alamıyoruz.
Alamıyorsun. İftira atma.
Herhalde tam alamıyoruz.
İftira atma, yalan söyleme.
Yok, e, yok.
Bak ikramiyeni alıyorsun.
Yok.
Bayram ikramiyesi alıyorsun.
Nereye?
Dikte etmeyin. Evet maaş alıyoruz da insanların yaşam şeysi.
Ecevit zamanında niye kimse konuşmuyordu?
Ya sen Ecevit'i niye konuşacaksın?
Yüzde dört yüz artı zam verdiği zaman niye konuşmuyor?
Bugün devülasyon oldu yüzde yirmi.
Ecevit zamanında nasıl konuşulmuyor ya?
Yüzde yirmi paramız değer kaybetti. Bunun var mı? Ama neden biliyor musunuz?
Param değer kaybetti diyorsun ablam. Herkesin cebinde.
İstanbul Anlaşması.
Çıkarın bir tane telefonları masaya koyun.
Aha var. Evet bende de var. Ama ben halkımı düşünüyorum.
beş bin liralık telefon kullanıyorsun.
Bak bende de var.
Bak ben de dahil altmış bin liralık icralığım ha.
Evet.
Herkes duysun yani.
Telefonla insan olmaz.
Telefon muhabbeti değil abi. Sen maaşını alıyor musun? İcralıktınız. Bak icralık hastaneden çıkarmıyordunuz.
Abi ben kısa yorum yapabilir miyim?
Hastaneden çıkamıyordunuz.
Abi ben bir yorumumu yapayım. Abi abi şöyle söyleyeyim.
Söyleyeceğim.
Yapmayın. Kemal Kılıçdaroğlu S G K Başkanı kendi konuşmayacak.
Gerçekten abi abi gerçekten insanların abi çıkıp dışarı bakmaları lazım abi. Bu ülkenin yöneticileri çıkıp abi dışarı bakmaları lazım.
Ne peki?
Bir sürü gariban, bir sürü gariban abi. Bir sürü gariban var abi.
Kim diyor onu?
Gerçekten bakılmıyor abi. Suriyeli abi, ülkemizde kaç Suriyeli var bilmiyorum ama abi Suriyeliler paşalar gibi yaşıyor. Bizim insanımız, bizim insanımızın insanları fakirlikten yatıyor abi. Ben abi bu kadar söylüyorum. Görüşürüz abi.
Ya yüzde elli iki oy almış.
Allah sonumuzu hayırlısı.
Çok şey diyorsan size çoğalın.
Ben şöyle araya gireyim.
Siz de gelin başa yani, yapacak bir şey yok ki. Evet oy ben böyle istiyorum.
Sen, sen, sen benim soruma cevap ver.
Benim bir oyum var, senin de bir oyun var. Gidersin, kullanırsın. Bitti.
Ablayı bir dinleyelim.
Bir şey söyleyeceğim. İnsanlar pazarda artık topluyor ya. Aç insanlar.
Benim kazlarım var. Ben sana bir örnek göstereyim abla.
Senin var, senin var, kimsenin yok.
Bir dakika bak. Çok güzel söyledim. Bak ben sana orayla getireceğim.
Sen tabii oraya üyeysen yavrum olur.
Bir saniye müsaade edersen. Bak müsaade edersen bir şey anlatacağım.
Anlat.
üç yüz tane kazım var. Bak herkes de bilir. Beni tanıyanlar bilir. Ben halden hiçbir bozulmamış biber olsun, domates olsun onları götürürüm. Adama dedim ki vicdanım sızladı. Sen bunu niye böyle yapıyorsun?
Birisine ucuz şekilde satın. Olmaz, ona karışamazsın sen diyor. Çünkü onun bir şeyi var.
Bir saniye, bir saniye.
O üçüncü şekilde satılmış, parası kazanılmış.
Kardeşim ben tamam sana bir şey söyleyeceğim. Ben
Çünkü rant şeklinde. Adam diyor ki ben kazanıyorum.
ben sana bir şey söyleyeceğim.
Bu kadar insanlara söyleyin bakayım. Siz neyi savunuyorsunuz şu anda? Neyi savunuyorsunuz?
Üretim var mı?
Ekonomi iyi mi diyorsun abi?
Yok mu?
Yok.
Bana göre ekonomi.
Şimdi şimdi telefon telefondan bahsettiniz ya abi.
Ekonomi iyi bence. He.
Cebinde telefon çıkardınız.
Gazeteciler niye içeride?
Evet.
O telefonun bir günde değeri arttı mesela hani dolardan dolayı.
Gazeteciler niye içeride?
Bunu konuşuyoruz biz şu anda.
Tamam artıyor da kardeşim, peki neye azaldı? Bana onu söyleyin. De ki maaşını alamayan birini göster.
Bir şey söyleyeceğim.
Abi alamıyorum dedi ya direkt ilk sordum abi.
Yalan söylüyor. Dinime kitabıma yalan söylüyor. Bak vallahi de billahi.
Şurada bu kadar halk var.
Sor
Burada bu kadar halk var. Bir sorun bakayım kaç kişinin cebinde e, doğru düzgün evine götürecek para var?
Bir Merkez Bankası'nın bir başkanı dört defa değişir mi kardeşim?
Geri zekalı ya.
Özelliktir, özelliktir. Bunlar bilmiyor, böyle kandırmaya çalışıyorlar.
Abi benim evden atırdınız. Kimse bakmıyordu. Şimdi maaşlı bakıyorsunuz.
Abi.
Halen daha nankörlük ediyorsunuz. Yalan mı? Ya bırak Allah.
İşler bu kadar yolunda gidiyor da.
Uzatacağım sana da.
AK Partili.
Ne nanköründen bahsediyorsun sen lan? Bugün andımıza karşı çıkan yarın Cumhuriyet ortaya koyacaklar. He. Andımızı iptal edenler yarın Cumhuriyeti.
Kusura bakma, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir tane andı vardır, o da İstiklal Marşı'dır.
He. He. Koyarlar, koyarlar.
Başka kimse yoktur.
Koyarlar. Andımıza karşı gelen Cumhuriyete karşı gelir.
İstiklal Marşı.
Akıllı olun.
Aha, siz öyle zannedin.
He. Biz öyle zannediyoruz, biz öyle yaşıyoruz tabii.
Peki.
Çok şükür.
Teşekkür ederim.
Çekilse gideceksin geçip o zaman arkana bakmadan.
Ben e, bugün babamın emekli maaşı yattı abi benim. iki milyar para yattı. Ben şimdi bu parayla ev kirasını mı ödeyeyim? Kendi evimin ihtiyaçlarını mı karşılayayım? Ne bileyim elektriğimi suyunu mu yatırayım, geçineyim mi? Benim geleceğim yok abi. Ben on dokuz yaşında bir gencim. Ben korkuma üniversiteye gidemedim. Benim geleceğimin söz konusu nerede şimdi? Benim geleceğimi okuyamadım ama ben geleceğimi kim karşılayacak benim?
Okuyamadın yani. Okusan da muhtemelen atanamayacak.
Abi ben e, bilerek gitmedim üniversiteye. Ya gitsem iki yıl daha baba parası yiyecektim ben. Artık benim kafam kolay para kazanmaya doğru gidiyor. Çünkü ülkemizde eğitim bitti abi. Ne yapayım ben şimdi?
Röportajı dinliyorsun değil mi bayağıdır?
Dinliyorum abi.
Buradaki dönem muhabbetleri de gördün yani.
Abi hiçbir şey demiyorum ya. Hani hepsine akıl fikir versin ya. Sözde yani ne diyeyim? Söyleyecek söz yok. Adam diyor ki bizim tek maaşımız diyor, e, an, e, İstiklal maaşımız diyor. Tamam, ona bir şey diyen yok. Ya söz konusu ya andımız ya. Ben okudum abi, ben andımızı okuyarak büyüdüm. Ne ben e, ne bileyim ateist değilim ne de ben başka bir şey değilim. Ben bu ülkenin Türk genciyim ya.
Peki genç olarak geleceği nasıl görüyorsun?
Geleceğim yok abi benim, bizim bir geleceğimiz var mı ya? Söylesinler burada, bizim bir geleceğimiz var mı? Yani ben söyleyeyim. Ben şu an otelde çalışıyorum abi. E, ücretsiz izindeyim. Yani ben dediğim gibi babamın yatan emekli maaşıyla kaç gün geçineyim? Hangisini yapayım? Birazdan ev kirasını ödeyeceğim. Geri kalan parayla ben ne yapacağım?
Bozdur bozdur harca diyeceğim artık.
Ne diyelim abi?
Peki var mı genç olarak bir mesajın bizi yönetenlere?
Abi ya ben e, genç olarak bizi yönetenlere bir şey diyemiyorum artık. Yani di, e, desek de zaten susturuluyoruz ama yani ne olursa olsun susmamaya çalışıyoruz ama yine de susturuyorlar. Ya e, abi adalet olmayan yerde hiçbir şey olmaz. Gerçekten de yani e, ne diyeyim, seçim bir an önce gelir de inşallah başımızdan gider. Başka bir şey diyemiyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.